Gündüz vakti yürekleri ağza getiren o pompalı tüfekli saldırıyla devam edelim. Adresi İstanbul Esenyurt'tu. Şüpheli kahvede husumet yaşadığı kişileri gördü. Bir süre ağız dalaşına girdi. Sonra da eve gidip pompalı tüfeği kaptığı gibi de geri döndü. Kalabalığın üzerine ateş açtı. İşte o anlar.
Pompalı tüfekle taradı zaten.
Kimseyi düşünmedi, güpegündüz pompalı tüfekle ateş etti.
Pompalı tüfekle geldi, atış yaptı, kahveye doğru gitti.
Pompalı tüfek dehşeti Esenyurt'tan kameralara yansıdı. İki tarafta aslında arkadaştı ancak kavgalılardı. Taraflardan biri o arkadaş grubunun kafede olduğunu öğrendi. Kafenin önüne geldi, yine tartışmaya başladılar. Herkes tartışma bitti sanmıştı ama... Tartışma bitti, kafeye gelen saldırgan eve gitti. Evden pompalı tüfek aldı ancak çok geçmeden tekrar kafeye geldi. Bu kez pompalı tüfekle arkadaş grubuna ateş açtı.
Tüfekle ateş ettiler.
Benim çocuk burada oturuyormuş. Gelip onu da isabet edebilirdi, Allah korusun.
Çıkan saçmalar park halindeki araca da isabet etti. Çevredekiler o sırada korkudan neye uğradığını şaşırdı. Hemen olay yerine polis ekipleri geldi.
O komşumuzun arabasının camlarını taramış.
Herkes panik içinde zaten çıktı.
Neyse ki korkulan olmadı, kimse yaralanmadı. Saldırganlar kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı.